Ha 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 mallar. Parçala. Vurun lan. Çok hoş. Biz onlara vuruyor, onlar da bize vuruyor ya. O kötü oldu işte. Onlar bize vuramasa biraz hasarımızı verdik aslında. Oğlum nasıl yetişiyor buraya kadar? Tamam böyle yıkalım, güzel. İşimize de bakalım. Bir sıkıntı yok değil mi? Tamam. üçe ne zaman geçiyoruz? Lan geç dedik ya. Hey, adamlar dörde geçecek, biz daha buradayız amına. Bu neydi? Sağlam kapsamlı binalar. Kapsamlı sağlamlaştırmaları alalım. Bu ne? Bunu da alıyorum gittim. Bu ne? Bunu da alıyorum lan. üç tane var, aldım gitti. Colonial Age. Ee, ah, buradan vurdular bizi. Allah yedik. Vur şunları. Vur şunları. Kim bu şimdi savaştığımız kim? Bütün gücünüze saldır. Ağır damage verin. Çok hoş. Aferin size. Leventlerim benim. Aa, liman bile kurmuşlar. Ha. Savaş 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 savaş. Takip edin piçi. İstihdam, istihdam çağı öyle bir şey diyor. Yıkın hemen. Tamam. Şimdi buraya da şunu kurun hani. Yıkın amına. Bir tane daha şey var. Kadırga mı bu? Hadi katılın ana ordunuza. Ee, ihtiyar sen neredesin? Senin sıcak hava balonunu şöyle yolla. Hiçbir hiçbir sikime yaramadı.
Tamam olur.
Yürü, yürütebiliyorum.
Evet. Tamam olur. Doğru.
Abi söylesene sen bana yürütebiliyorsun diye.
Evet. Tamam olur. Doğru. Tamam olur. Evet.
Gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen ya?
Doğru. Tamam olur. Doğru. Tamam olur. Evet. Tamam olur. Evet. Doğru. Evet.
Ticaret yolu, ha ticaret yoluna sahip. Tamam anladım. Bu ayrı bir odaydı. Tamam hatırladım şimdi. Oduncular.
Emrin tamam. Haydi tamam olur.
Şunları toplayın. Ondan sonra gelin buradaki odunları bir yakın yıkın ya.
Oo, endüstriyel Age'e geçiyorlar.
Hazır.
Sen gel bir. Şuraya bir şey daha yap.
Yapı ustası. Hazır. Evet. Tamam. Oduncu. Emrin. Oduncu. Hazır. Evet.
Herkes birbirine olduğu için e, tam bir devlet gibi olacak.
Tamamdır. Hadi evet. Tamamdır.
Güzel olacak yani. Ama bizim ana düşmanımız belli oldu yani. Yıktı şerefsizler bildiğimiz. Fidanlık biraz şey gibi oldu. Samanlık gibi. Samanlık seyran oldu bize. Gelin abi. Aju Atsif ne ne diyorsunuz ya? Gözünü sevdiklerim, ne diyorsunuz siz? Tamam. Askerlerimizi geliştirdik.
Evet. Hadi bakalım. Hazır. Evet. Tamamdır.
Ee, şu ikisini seçelim. Tam Osmanlı usulü. yirmi yirmi bir on daha gerekiyor. Neyse elli beş oldu ama tamam, elli kişilik bir ordumuz olacak.
Emrin evet.
on sekiz yirmi olması lazım.
Hazır. Emrin hazır. Hazır.
Over over.
Evet, haydi bakalım.
Bitirdiniz mi? Gelin abi. Gel abi.
Evet, ahır sat sat satıcı.
Şuraya çabuk çabuk. Ee, daha fazla işçiyi ben nereden bulacağım ya? İşçi bulamıyorum. Bu kadar işçi yetmez ki bana. Kapitol mü yapmam lazım daha fazla işçi için? Ee, sen gel.
Emrin.
Buraya bir cami yap, cami.
Yapı ustası. Emrin hadi bakalım. Evet.
Çok güzel. kırk dokuz tane adam daha mı gelmesi lazım?
Hadi bakalım.
Niye kırk dokuz anlamadım. elli olması lazım. Ha, kırk tane adam.
Emrin hadi bakalım.
Tam elli tane oldu öyle mi? Güzel. Çok güzel.
Evet hadi bakalım. Evet.
Müthiş bir ordu kurduk.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Efsane oldu.
Tamamdır. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım.
Şöyle yaptık.
Evet. Tamamdır.
Şöyle bir de kenarda değil ortalarda durun.
Evet. Tamamdır. Selam.
Bu arada level iki olduk. Cami bitti mi? Abi sen ne yap biliyor musun?
Evet. Oduncu.
Çalış. Bu ne?
Tamam. Bu ne? Evet. kırk beşe çıkarıyor şeyimizi. Bu ne? Aydınlatma. İşte duvarların gücü çalış falan filan. Bayağı bir şey ve harcadık. Ee, bir tane işçi alayım ben.
Emrin?
Gel sen abi. Sana sana ölmeyi vaat ediyorum falan. Ölmeyi emrediyorum. Şöyle gel şuradan. Ondan sonra şuradan al. Şöyle. Aslında biliyorum gereksiz ama yani eğer bunu yapmazsam e, nereden saldırdıklarını anlayamayacağım durumlar olacaktır. Ee, şöyle bir dakika, shift'le yapsam daha mantıklı değil mi? Ay duvar. Duvar örülüyor şu anda. Ne oldu ki? Ha, wall increase yap. E, az önce camide seçmiştik hani. Camide. Güzel. Ya bu kur duvarını abi. Sen tek başına. İşin bu senin. Bitir, evine git. Paranı al. Çıkar abi çıkar. İşçi limitini çıkar. Sen kaç çalışın amına koyayım. Sen nesin? Ee, merkantilizm. Hiçbir sikim anlamadım. Bir şey değil. Önemli değil. Bu ne? İki katı güçlü mü oluyor? Karakol vagonu, diğer karakol bilmem nesi. Ben asker alayım abi. Üç tane de işçi al- alamıyorum. Bu ne? Soğutma. İşçiler tüm yiyecekleri daha hızlı toplar. Tüm yiyecekleri daha hızlı toplar. Alamıyorum. Bu ne? Krallık darphanesi. Altınları daha hızlı toplar. Tamam. Aferin lan, adama bak nasıl çalışıyor. Hayvan.
Hazır. Hadi bakalım. Evet. Hadi evet.
İyisin iyi. Vallahi iyisin.
Hadi bakalım.
Cami. Bu ne? İmam mı? Ne boka yarıyor? Yaralı birimleri tedavi ediyor. Ulan imam. Yok lan sana. İmam imam istemiyorum ben. Ee, aha bu ne? Tımarlı sipahi. Binlik altın sandıkları. İki top. Beş hussar. Abi en iyisi binlik altın sandıkları gibime geliyor. Tımarlı sipahi de fena değildi ama.
Emrin? Evet. Evet. Tamamdır. Evet.
Askerlerimiz çok yoğunlaştı.
Hazır. Hadi bakalım. Tamamdır.
Ee, şimdi nereden çıkacağım diye bir soru olabilir aklınızda.
Evet. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Evet.
Nereden çıkacaksın o kadar şey yapıyorsun ama diyen arkadaşlar olacaktır.
Evet. Emrin. Hazır.
Bir kale kapısı yapacağım birazdan.
Emrin. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet.
Bir iki yere.
Tamamdır.
Şöyle de dursunlar. Tamam. Şu anda bayağı bir geliştik gibi. Sürekli de işçi çıkıyor. İşçiler çalışıyor. Çalışan işten zarar gelmez. Ee, yüz doksanmış. Biraz daha siz gelin abi.
Hazır. Hadi bakalım.
Yapı ustası.
Çalış. Dur aman.
Yapı ustası. Yapı ustası.
Biliyorum.
Yapı ustası.
Başka bir ev inşa başka bir inşa edemezsiniz ev.
Yapı ustası.
Evet, sizin çevireceğiniz şeyin.
Yapı ustası.
Tamam, en fazla bu kadar yapabiliyorum. Şu çok güzel.
Evet.
Bitti mi işiniz?
Oduncu.
Devam. Ee, abi altın şeyi kurmadık. Biz bu kadar şeyle, altıncıyla kaç tane yok sen hariç
Selam.
böyle şu kadar adamı alalım.
Evet.
Siz bize bir tane değil mi? Şundan yapın.
Yapı ustası.
Hadi. Oduncumuz mu çok azaldı bu sefer?
Hazır. Yapı ustası.
Devam et. Kaldın orada hayvan seni. Neyse ilk kapımızın yapacağımız belli oldu.
Emrin.
Abi seni kapıya çevir diyorum, çevirilmiyor.
Evet.
Lan senin için yaşadığıma bak ya.
Selam. Evet. Yap doğru.
Yanlışı kırdım bir de.
Hazır. Tamam. Olur.
İçeriden yap işini, içeriden. Ağzını bunu kıracağım yemin ediyorum. Ee, bir şey güzel böyle, fena değiliz. Altınları dök, hızlı dökün. Cami. Bu ne? Tamam, daha sonra artırırız. Kaçtan? yetmişten doksan dokuz işçiye çıkacak. İşçi önemli. Sizi alıyorum. Ne işe yaradığını bilmiyorsam da aldım gitti. Fabrikaya geldiğimiz zaman çok güzel olacak. Ee, bunu alabiliyor muyuz? bin iki yüz altın gerekiyor. Oduncularımız çok az. Neden bu kadar az? Bütün işçilerimiz çünkü şeyde yiyecek yapıyorlar. Buradan altı kişi aldım.
Selam.
Siz yeni bir şey daha kurun değil mi buraya? Arkasına kurun.
Yapı ustası.
Böyle.
Emrin.
Siz nesiniz? Ha, güzel.
Hadi bakalım.
Şuraya kur bir tane sen.
Selam.
Sen de şuraya kur.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi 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 hızlı. Fidanlık inşa et. İyi, fidanlık güzel. İnşa ettim yani, onu demek istiyor. Ne boka yaradığını bilmiyorum ama çok pahalısın. Alamam yani. Mümkün değil. Bunu alıyorum. İmamı seçebilirdim ama seçmeyeceğim.
Siz oduncular. Kalanlarınız siz gelin burada odun kırın. Burada, burada iki tane oduncumuz var.
Hazır.
Siz de gelin abi odun.
Avcı.
Yok hayır, avcı değil, oduncu olsun.
Oduncu.
Başka odun yapan var mı? Yok. Sen bitirdin mi işini?
Evet.
Helal lan.
Oduncu.
Helal lan.
Emrin. Oduncu. Se hazır. Oduncu.
Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Sen dörtte mi oluyorsun? Tamam, dörde geçtim, geçeceğim. O kadar asker yeterli ama seni alamıyorum. Tamam. Oo, camiye bak. Nasıl bir cami oldu bu? beş için ne gerekiyor? dört bine dört bin. Tamam, aklımda dursun. Ee, bir tane adam sizden alayım.
Hazır. Doğru.
Şunları hızlı toplar. Toplayın bakalım. Tamam. Ee, ne diyecektim ben ya?
Emrin.
Altın bu neydi? Arsenal. Military. Ağır ağır silahlar galiba. Top birliği, atlı birliği, normal askerler. Top birliği olabilir, işimize yarayabilirler. Bu ne? Trading post. Var mı ki bizim bölgede? Yok ki. Ta anasının gözünde. Biri kimse, kimse bir şey yaptı mı yapamadı. Siz biraz vujda mujda buraya bir akın gitsin. Yuh, yıkıldılar. Köşede durun şurada. Açıkta. Vurun ama. Güzel. Ee, sıcak hava balonu devam edelim değil mi? Ben de biraz şey kaldım burada. Sen nesin lan? Ha, eşeksin, tamam.
Emrin?
Bir tür eşek. Tamam mı? Buraya yolla.
Evet.